Ya dostum, güzel sevmeyene adam denir mi? Yaz dostum, selam almayana yiğit denir mi? Yaz dostum, altı üstü 5 metrelik bez için. Yaz dostum, ösa geçmiş ömre yaşam denir mi? Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı. Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı. Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Tahtaya bir daha, tut defteri kitabı. Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Ya.